Arkadaşlar merhabalar, ben Murat Hoca. KPSS Coğrafya 7. deneme çözümümüze başlıyoruz. Deneme çözümüne başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirimleri açarsanız memnun olurum. Soruların çözümünü öncelikle kendiniz yapın. Videoyu durdurup daha sonra çözümünü benden izleyin. Videonun sonunda da kaç doğrunuz var, kaç yanlışınız var yorum kısmında mutlaka belirtin. Hazırsanız ilk sorumuz ile 7. denememize başlıyoruz. Birinci sorumuzda yukarıda verilenlerden hangileri Türkiye'nin jeopolitik konumu üzerinde etkili olan değişen unsurlar arasında yer alır denilmiş. Jeopolitik konumuz üzerinde değişen ve değişmeyen unsurlar etkili oluyordu. Değişmeyen unsurlar arkadaşlar daha çok fiziki coğrafya ile ilgili olan özelliklerdi. Doğal özelliklerimizdi. Türkiye'nin jeolojik ve jeomorfolojik özellikleri, iklim, toprak, su kaynaklarına ait özellikler, coğrafi şekli, yarımada ülkesi olması. Bunun dışında coğrafi konuma bağlı ortaya çıkan sonuçlar Türkiye'nin değişmeyen unsurları olarak jeopolitiğe yerini alıyordu. Değişen unsurlar ise daha çok beşeri ve ekonomik coğrafya ile ilgili olan özelliklerdi arkadaşlar. Verilen özelliklere baktığımız zaman orta kuşakta yer alması denilmiş. Türkiye'nin mutlak konumu bir sonucu olarak Türkiye orta kuşakta yer alıyordu. Bu durum arkadaşlar jeopolitikte değişmeyen unsurlar içerisinde bulunmaktadır. Üye olduğu uluslararası kuruluşlar denilmiş. Üye olduğumuz uluslararası kuruluşlar, teşkilatlar arkadaşlar değişen unsurlar içerisinde yer alır. Daha kısa sürede değişebilir bunlar. Türkiye'nin yeni bir kuruluşa üye olması veya bir kuruluştan çıkması daha kısa sürede değişebilir. Değişen unsurlar arasında bulunur uluslararası teşkilatlar. Genç ve dinamik nüfus yapısına sahip olması, nüfusa ait özelliklerimiz, beşeri özelliklerimiz de jeopolitikte değişen unsurlar arasında yer alır arkadaşlar. Üç tarafın denizlerle çevrili olması demiş. Üç tarafın denizlerle çevrili olması Türkiye'nin bir yarımada ülkesi şekline sahip olmasına etkili olmuştur. Bu durumda jeopolitikte değişmeyen unsurlar arasında yer alır arkadaşlar. 5 numarada ise yer şekillerinin kısa mesafelerde değişmesi denilmiş. Yeryüzü şekillerine ait özelliklerin hepsi arkadaşlar jeopolitikte değişmeyen unsurlar arasında yer almaktadır. Bu soruda cevabımız 2 ve 3 numaralı özelliklerimiz olacak. İkinci soruda ise aşağıda verilen il, sınır kapısı, ülke eşleştirmesinden hangisi yanlıştır denilmiş. A seçeneğinde Hatay, Cilvegözü sınır kapısı ve Suriye verilmiş arkadaşlar. Cilvegözü sınır kapısı Suriye sınırında bulunuyor ve aynı zamanda il olarak da Hatay ilinde bulunmaktadır arkadaşlar. Bu doğru olacak. B seçeneğinde ise Ardahan, Sarp ve Gürcistan verilmiş. Sarp sınır kapısı arkadaşlar Gürcistan sınırında bulunuyor. Ancak il olarak Ardahan'da değil Artvin'de bulunmaktadır arkadaşlar. Sarp sınır kapısı Artvin'in Hopa ilçesinde bulunur Sarp sınır kapısı. C seçeneğinde ise Kırklareli, Dereköy, Bulgaristan denilmiş. Dereköy sınır kapısı diğer adıyla Aziziye sınır kapısıdır. Bulgaristan sınırında bulunur. İl olarak da Kırklareli ilinde bulunmaktadır Dereköy sınır kapısı. D seçeneğinde ise Edirne, İpsala, Yunanistan denilmiş. İpsala sınır kapısı Yunanistan sınırında bulunuyor. İl olarak da Edirne ilinde bulunmaktadır İpsala sınır kapısı. E seçeneğinde Şırnak, Habur, Irak denilmiş. Habur sınır kapımız Irak sınırında bulunuyordu ve il olarak da Şırnak'ta bulunmaktadır arkadaşlar. Bu soruda yanlış olan cevabımız B seçeneği olacak. Sarp sınır kapısı Ardahan'da değil Artvin Hopa'da bulunmaktadır arkadaşlar. Üçüncü soruda ise Türkiye'de dağlar 1 volkanizma, 2 kırılma, 3 kıvrılma ile meydana gelmişlerdir. Yukarıda numaralandırılan bu etmenler aşağıda verilen dağların hangilerinin oluşumunda etkili olmuştur denilmiş. Arkadaşlar Türkiye'de dağların oluşumunda hem orojenik hareketler hem de volkanizma etkili olmuştu.
Kırılma ve kıvrılma ile meydana gelen dağlarımız orojenik hareketler sonucunda oluşmuştu. Volkanizma sonucunda ise volkanik dağlarımız, volkan konileri meydana gelmişti. Seçeneklere baktığımız zaman volkanizma sonucunda oluşan dağlarımız için Karadağ denilmiş. Karadağ İç Anadolu'da bulunuyor. Volkanizma sonucunda oluşmuş bir volkanik dağımızdır. Yıldız Dağları Trakya'da bulunuyor arkadaşlar. Kıvrılma ile oluşmuştur. Tendürek Dağları Doğu Anadolu'da bulunuyor. Volkanizma sonucunda oluşmuş olan volkanik bir dağımızdır. Hasan Dağı da İç Anadolu'da bulunuyor. Volkanizma sonucunda oluşmuş volkanik bir dağımızdır. Bingöl Dağları ise arkadaşlar kıvrılma sonucunda oluşmuştur. Kırılma ile oluşan dağlarımıza baktığımız zaman Aydın Dağları denilmiş. Aydın Dağları kırılma sonucunda oluşmuş bir horsttu arkadaşlar. Kırıklı dağdı, bu doğru. Küre Dağları Batı Karadeniz'de bulunuyor. Kıvrılma sonucunda oluşmuştur. Menteşe Dağları Muğla ve çevresinde bulunuyor. Kırıklı bir dağımızdır. Dedegöl Dağları Batı Toroslar içerisinde bulunuyor. Kıvrılma ile oluşmuş bir dağımızdır. Yunt Dağları da arkadaşlar kırılma sonucunda oluşmuş bir dağımızdır. Kıvrılma ile oluşan dağlarımıza baktığımız zaman Süphan Dağı volkanizma sonucunda oluşmuştu. Mercan Dağları kıvrılma ile oluşmuş bir dağımızdır. Samanlı Dağları da kıvrılma ile oluşmuştur. Munzur Dağları ve Karçal Dağları da kıvrılma ile oluşmuş olan dağlarımızdır arkadaşlar. Bu soruda doğru cevabımız C seçeneği olacak arkadaşlar. Volkanizma sonucunda oluşan dağlarımıza örnek olarak Tendürek Dağı'nı, kırılma ile oluşan dağlarımıza Menteşe Dağları'nı, kıvrılma ile oluşan dağlara da Samanlı Dağları'nı örnek verebiliriz. Dördüncü soruda ise kanyon vadilerin sular altında kalması sonucunda oluşan dar ve derin kıyı tipi haritada verilen kaç numaralı yerde görülür denilmiş. Arkadaşlar tanımı verilen kıyı tipi kalanklı kıyılardır. Kalanklı kıyı tipleri karstik bölgelerde akarsu aşındırma şekli olan kanyon vadilerin sular tarafından dolması sonucunda oluşmuş olan dar ve derin kıyı tipidir arkadaşlar. Haritada verilen yerlerin kıyı tiplerine baktığımız zaman bir numara arkadaşlar İstanbul'un güneyi, Büyük ve Küçük Çekmece göllerin olduğu yer. Burada biz limanlı kıyı tipini görmekteyiz. 2 numaralı yer Çanakkale Boğazı. Çanakkale Boğazı'nın olduğu yerde Riya kıyı tipi görülmektedir arkadaşlar. 3 numaralı yer Teke Platosu'nun güneyi. Burada da Dalmaçya kıyı tipi görülmektedir. 4 numara Mersin Silifke. Burada arkadaşlar biz kalanklı kıyı tipini görmekteyiz. Özellikle Göksu Nehri'nin Silifke'den Akdeniz'e döküldüğü yerde görülen bir kıyı tipidir kalanklı kıyı tipleri. 5 numaralı yer Batı Karadeniz. Burada da arkadaşlar boyuna kıyı tipini görmekteyiz. Türkiye'de kalanklı kıyı tipinin görüldüğü tek yer 4 numaranın olduğu yerdir. Mersin Silifke'dir arkadaşlar. Burada biz kalanklı kıyı tipini görmekteyiz. Bu soruda doğru cevabımız D seçeneği olacak. 5. soruda ise aşağıda verilen ovalarımızdan hangisi Batı Anadolu fay hattında bulunmaz denilmiş. Türkiye'de 3 büyük fay hattı vardı. Kuzey Anadolu fay hattı, Doğu Anadolu fay hattı, bir de Batı Anadolu fay hattı vardı. Batı Anadolu fay hattı Ege bölgesinde Horst Graben sistemini takip ederek oluşmuştu arkadaşlar. Burada fay hattı boyunca meydana gelen çöküntü alanları da birer ovaydı. Verilenlere bakarsak Söke arkadaşlar Aydın'ın ilçesidir. Batı Anadolu fay hattı üzerinde bulunur.
Torbalı ve Ödemiş İzmir'in ilçeleridir arkadaşlar. Batı Anadolu fay hattı üzerinde bulunan ovalarımızdır. Salihli ise Manisa'nın ilçesidir arkadaşlar. Batı Anadolu fay hattı üzerinde bulunur. Pasinler ise Doğu Anadolu'da Erzurum'un ilçesidir. Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde bulunan bir ovamızdır arkadaşlar. Bu soruda yanlış olan cevabımız E seçeneği Pasinler Ovası olacak. Fay hatları üzerinde bulunan ovalarımız arkadaşlar genellikle yerleşme alanı olduğu için il ya da ilçe isimleri ile anılır arkadaşlar. Bu fay hatları üzerinde bulunan ovalarımız aynı zamanda tektonik ovaları oluşturur. Bunu da unutmayalım. Altıncı sorumuz göllerle ilgili. Aşağıda verilen göllerimizden hangisinin oluşumuna dair yukarıda bilgi verilmemiştir denilmiş. Volkanik faaliyetlerle oluşmuş çanaklarda suların birikmesiyle oluşmuş göllerdir. Volkanizma sırasında meydana gelen patlamalar sonucunda arkadaşlar krater, kaldera ve maar dediğimiz patlama çukurları oluşuyordu. Çukur dediğimiz çanak demektir arkadaşlar. Krater, kaldera, maar gibi volkanik çukurların içi sularla dolması sonucunda volkanik göllerimiz oluşuyordu. Seçeneklere baktığımız zaman E seçeneğinde Meke Gölü'nü görmekteyiz. Meke Gölü volkanizma sonucunda oluşmuş olan bir maar gölüdür arkadaşlar. Volkanik göllere örnektir. Bir diğer özellik de ise akarsuların taşıdığı alüvyonların yataklarını kapatması sonucunda oluşan set gölleridir denilmiş. Alüvyal set göllerinin tanımını vermiş arkadaşlar. Seçeneklere baktığımız zaman Köyceğiz Gölü'nü görmekteyiz. Köyceğiz Gölü arkadaşlar alüvyal set gölüne örnektir. Muğla'da bulunmaktadır arkadaşlar. Üçüncü özelliğimize baktığımız zaman kolay eriyebilen taşların bulunduğu arazilerde suların polye ve obruk gibi erime çukurları içinde birikmesiyle meydana gelen göllerdir denilmiş. Karstik göllerin tanımını vermiş bize. Seçeneklere baktığımız zaman D seçeneğinde Elmalı Gölü'nü görmekteyiz. Elmalı Gölü arkadaşlar karstik göllere bir örnektir. Aynı zamanda Elmalı Gölü karstik ovadır aynı zamanda. Dördüncü özelliğimize baktığımız zaman lavların bir çukurluğun önünü kapatması sonucu meydana gelen göllerdir denilmiş. Lavlar arkadaşlar volkanizma sırasında yeryüzüne çıkan sıvı maddelerde, akışkan maddelerdi. Bu akışkan maddeler bir çukurun önünü kapatması sonucunda volkanik set gölleri, diğer adıyla lav set gölleri meydana geliyordu. A seçeneğinde Nazik Gölü arkadaşlar lav seti gölüdür. Diğer adıyla volkanik set örneğidir Nazik Gölü. Bu soruda doğru cevabımız C seçeneği Kilimli Gölü olacak. Kilimli Gölü arkadaşlar buzul gölüdür. Uludağ'ın yüksek kesimlerinde bulunur arkadaşlar. Buzul aşındırması sonucunda oluşmuş olan sirk göllerine bir örnektir Kilimli Gölü. Yedinci sorumuzda ise Marmara Denizi İstanbul Boğazı ile Karadeniz'e, Çanakkale Boğazı ile de Ege Denizi'ne bağlanır. Bu boğazda Karadeniz'den gelen üst akıntı güney yönlü ilerlerken Ege Denizi'nden gelen alt akıntı ise bu boğaz üzerinde kuzeye doğru ilerler. İstanbul Boğazı'nın bağlantısını sağladığı denizlerin aşağıdaki özelliklerinden hangileri bu akıntıların oluşmasında daha fazla etkilidir denilmiş. Arkadaşlar ülkemizde Karadeniz'den Ege'ye, Akdeniz'e doğru bir üst akıntı gerçekleşiyordu. Bu üst akıntının gerçekleşmesinin temel sebebi seviye farkıdır. Unutmayacağız. Seviye farkı. Çünkü Karadeniz çok fazla akarsuyla besleniyor. Sadece Türkiye'den dökülen akarsular değil. Rusya, Ukrayna, Bulgaristan, Gürcistan buradan da akarsularla besleniyor. Aynı zamanda yağış miktarı da fazla olduğu için Karadeniz kesiminde yağışlarla birlikte Karadeniz'in seviyesi arkadaşlar diğer denizlerimize göre 40 cm daha yüksektir. Buna bağlı olarak da Karadeniz'den Ege'ye ve Akdeniz'e doğru bir üst akıntı oluşuyor. Bu üst akıntının oluşmasının temel sebebi seviye farkıdır. Ülkemizde bir de Ege Akdeniz'den Karadeniz'e doğru arkadaşlar alt akıntı gerçekleşmektedir. Alt akıntı. Alt akıntının oluşmasının temel sebebi de arkadaşlar denizlerimizin tuzluluk oranının farklılık göstermesidir. Yani bunda da tuzluluk temel faktördür. Tuzluluğun oluşması üzerinde de enlem etkisi var mı? Evet var. Çünkü ülkemizde Akdeniz'den Karadeniz'e doğru gidildikçe enlem etkisine bağlı olarak güneş ışınlarının düşme açısı küçülüyordu. Buna bağlı olarak da deniz suyu sıcaklığımız Akdeniz'den Karadeniz'e doğru gidildikçe azalıyordu. Akdeniz'de aşırı ısınma ve buharlaşmaya bağlı olarak da suyun içinde bulunan tuz dibe doğru çöküyordu. Karadeniz'de sıcaklık düşük olduğu için tuzluluk oranı da buna bağlı olarak azalıyordu. Buna bağlı olarak da alt akıntının oluşması üzerinde de Akdeniz'den Karadeniz'e doğru gidildikçe denizlerimizde tuzluluk oranının azalmasıdır arkadaşlar. Tuzluluk azaldığı için de Akdeniz Ege'den Karadeniz'e doğru bir alt akıntı gerçekleşiyor. Buna bağlı olarak da ülkemiz denizleri içerisinde alt ve üst akıntının oluşmasının temel sebebi arkadaşlar 1 numara tuzluluk oranı olacak. Tuzluluk oranı alt akıntıyı etkiliyor doğrudan. 2 numara su seviyesi olacak. Su seviyesi de üst akıntıyı oluşturuyordu. 3 numarada gelgit genliği demiş. Ülkemizin okyanusa kıyısı olmadığı için gelgit genliği düşüktür arkadaşlar. Bunun bir etkisi yoktur arkadaşlar. Alt ve üst akıntı üzerinde. Kıyı tiplerinde alt ve üst akıntı üzerinde bir etkisi yoktur. Burada cevabımız 1 ve 2 numara olacak. 8. soruda ise aşağıda Türkiye'nin Ocak ayı ortalama indirgenmiş sıcaklık dağılışı haritası yer almaktadır. Yalnızca haritadaki bilgiler dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz denilmiş. Öncelikle bu haritamız arkadaşlar indirgenmiş sıcaklık dağılışı haritası. İndirgenmiş sıcaklık dağılışı haritalarında her yer dümdüz kabul edilir. Yükselti faktörü göz önüne alınmaz indirgenmiş sıcaklık haritalarında. Her yeri biz dümdüz kabul ediyoruz. O zaman indirgenmiş sıcaklık haritalarında sıcaklığın dağılışı üzerinde biz yükselti faktörünün etkisi yoktur diyeceğiz. Yükselti burada etkili değildir indirgenmiş sıcaklık haritasında. Temel sebep de her yer deniz seviyesine indirilmiştir bu haritada. Seçeneklere baktığımız zaman A seçeneğinde kıyıların sıcaklık ortalaması iç kesimlerden yüksektir denilmiş. Kıyılarımıza bakalım. Akdeniz kıyılarında 10 derece sıcak görüyoruz. Karadeniz kıyılarında 6 derece. İç kesimlere doğru gittiğimizde ise İç Anadolu'da 4 derece, sonra 2, 0, eksi 2, eksi 4 şeklinde sıcaklık dağılışı olmuş. Kıyılarımızın sıcaklık ortalaması iç kesimlere göre yüksekmiş Ocak ayında. Bu doğru olacak. B seçeneğinde ise kıyıların sıcaklık ortalamaları 0 derece altına düşmemiştir denilmiş. Akdeniz kıyılarında 10 derece, Karadeniz kıyılarında 6 derece sıcaklık görüyoruz. Kıyılarımızda sıcaklık Ocak ayı indirgenmiş haritasında sıfırın altına düşmemiş. Bu doğru olacak. C seçeneğinde ise batıdan doğuya doğru sıcaklık ortalamaları genel olarak azalmaktadır denilmiş. Batıdan başlayalım. 6 derece ile başladık. Daha sonra 4, 2, 0, eksi 2, eksi 4. Batıdan doğuya doğru gidildikçe sıcaklık azalmış. Bu da doğru olacak. D seçeneğinde ise sıcaklık ortalamalarının dağılışı Batı Anadolu'da enlemle daha uyumludur denilmiş. Güneyden kuzeye doğru 10, 8, 6, 4 şeklinde ilerlemiş. Enlemle uyumlu. Enleme bağlı olarak da ülkemizde güneyden kuzeye doğru gidildikçe sıcaklıklar azalıyordu. Bu da doğru olacak. E seçeneğinde ise sıcaklık ortalamalarının Kuzeydoğu Anadolu'da düşük olmasında yükselti etkilidir denilmiş. Kuzeydoğu Anadolu dediğimiz Erzurum, Kars, Ardahan çevresi. Burada Ocak ayında -4 derece sıcaklık görülüyordu indirgenmiş haritada. Ancak burada sıcaklığın düşük olmasında arkadaşlar yükselti etkisi yoktur. Neden? Çünkü bizim bu haritamız indirgenmiş sıcaklık haritası. İndirgenmiş sıcaklık haritasında her yer deniz seviyesinde 0 metre kabul edilir. Buna bağlı olarak da sıcaklık üzerinde yükseltinin bir etkisi yoktur arkadaşlar. İndirgenmiş sıcaklık haritasında buna dikkat edeceğiz. Eğer burada gerçek sıcaklık haritası deseydi o zaman yükseltiyi göz önüne alırdık. İndirgenmiş sıcaklık haritasında yükseltinin bir etkisi yoktur arkadaşlar. Kuzeydoğu Anadolu'da sıcaklığın Ocak ayında düşük olmasının temel sebebi indirgenmiş sıcaklık haritasında karasallık, enlem ve kışın etkili olan basınç merkezi etkili olmuştur. Bu soruda yanlış olan cevabımız E seçeneği olacak. 9. soruda ise Antalya'da kıyıdan itibaren Toroslara doğru çıkan birisi aşağıdakilerden hangisini görmesi mümkün değildir denilmiş. A seçeneğinde kalker üzerinde oluşan şekiller denilmiş. Kalker diğer adıyla kireç taşı demekti. Suda kolay çözünebilen bir kayaçtı. Kalkerler üzerinde oluşan şekillerimiz karstik şekillerdi. Antalya'da biz Toros Dağları'nda karstik şekillerin tipik örneklerini görmekteyiz. Bunu görür arkadaşlar. B seçeneğinde Kızılçam ormanları denilmiş. Kızılçam ormanları Akdeniz ikliminin klimaks bitkisidir. Ülkemizde de özellikle Akdeniz iklim bölgesinin birincil bitki örtüsüdür. Toros Dağları'nda da biz Kızılçam ormanlarını görmekteyiz Antalya'da. C seçeneğinde yayla yerleşmeleri denilmiş. Ülkemizde yayla yerleşmeleri Karadeniz dışında Torosların yüksek kesimlerinde de karşımıza çıkıyordu. Torosların yüksek kesimlerinde biz yayla yerleşmelerini görürüz arkadaşlar. Bu da doğru olacak. D seçeneğinde psödomaki toplulukları denilmiş. Psödomaki toplulukları arkadaşlar ülkemizde Karadeniz iklim bölgesinde görülmektedir. Karadeniz iklim bölgesindeki geniş yapraklı ormanların tahrip edilmesi sonucunda ortaya tekrar orman örtüsü çıkmadığı zaman bunun yerini psödomaki dediğimiz diğer adıyla yalancı maki olan çalı topluluğu alıyordu. Bu psödomaki türleri ise fındık, kızılcık gibi, böğürtlen gibi bitki türleriydi. Biz psödomaki topluluklarını Karadeniz'de göreceğiz, Akdeniz'de görmeyiz. E seçeneğinde garik toplulukları denilmiş. Garikler arkadaşlar Akdeniz iklim bölgesinde maki dediğimiz çalı türünün çalı topluluğunun tahrip edilmesiyle ortaya çıkmış olan makiye göre daha kısa bodur çalı topluluğuydu arkadaşlar. Bunu da görmemiz mümkün. Bu soruda yanlış olan cevabımız D seçeneği olacak. Psödomaki toplulukları Toroslar'da değil, Kuzey Anadolu dağlarında, Karadeniz iklim bölgesinde görülür arkadaşlar. 10. sorumuza baktığımız zaman aşağıda Türkiye'nin 1950 ve 2020 yılları arasında gerçekleşen nüfus artış hızı ile 2099 yılına kadar gerçekleşmesi beklenen nüfus artış grafiği verilmiştir. 1950-60 yılları arasında %2,52 ile zirveye ulaşan nüfus artış hızı düşmeye devam edecek ve 2060'lı yıllardan sonra %0'ın altına düşecektir. Buna göre gelecek 79 yıl içerisinde Türkiye nüfusunda durumlarından hangilerinin gerçekleşmesi beklenir? Nüfus artış hızımız bu şekilde giderse arkadaşlar 2099 yılında Türkiye nüfusunu hangi özellikler bekleniyor? Bunu soruyor bize. Baktığımız zaman arkadaşlar grafiğe bakın 2060'a kadar nüfus artış hızımız %0'ın üzerinde olacakmış. Ancak 2060'tan sonra 2099'a kadar olan sürede arkadaşlar nüfus artış hızımız bizim eksiye düşecek. Şimdi baktığımız zaman verilenlere bir numarada çocuk nüfus oranının azalacağı denilmiş. Nüfus artış hızımız arkadaşlar sürekli Azalıyor. Nüfus artış hızımız azaldığı sürece arkadaşlar çocuk nüfus oranımız, diğer adıyla genç nüfus oranımız olan 0-14 yaş aralığı ne olacak? Azalacak arkadaşlar. Bu doğru olacak. Çünkü çocuk nüfus oranı, diğer adıyla genç nüfus oranı doğumlarla beslenir. Doğum sayısı arttıkça ülkenin yaş grupları içerisinde çocuk nüfus oranı da artış gösterir. Ancak Türkiye'nin nüfus artış hızı sürekli azalacağı için buradaki grafiğe baktığımız zaman çocuk nüfus oranımız da bizim gelecekte ne olacak? Daha da azalacak. 2 numarada ise toplam nüfusun 2060'lı yıllara kadar sürekli artacağı denilmiş. Şimdi baktığımız zaman 2060'a kadar arkadaşlar nüfus artış hızımız bizim hep pozitif değerde olur. Buna bağlı olarak da nüfus miktarımız bizim 2060'a kadar artacak. Ancak 2060'tan sonra eksi değere düşeceği için nüfus artış hızımız artık Türkiye nüfusunda doğum sayısı ölüm sayısından az olacak. Ölümler doğumlardan fazla olacağı için nüfusumuz miktar olarak, unutmuyorsun, miktar olarak azalacak. Türkiye nüfusu ne olacak? 2060'lardan sonra bu şekilde giderse erimeye başlayacak. 2 numarada doğru olacak. 2060'a kadar nüfusumuz miktar olarak artışını sürdürecek arkadaşlar. 2060'tan sonra da miktar olarak azalacak. 3 numarada ise ortanca yaşın yükseleceği denilmiş. Ortanca yaş diğer bir ifadeyle medyan yaş demektir. Ülke nüfusunun ortalama yaşını ifade ediyor arkadaşlar. Ülkemizin nüfus artış hızı düştüğü için arkadaşlar 2022 yılında ortanca yaşımız 33,5'tu. 2023 yılında 34'e yükseldi arkadaşlar. Nüfus artış hızımız grafikteki gibi arkadaşlar sürekli azalırsa ortanca yaşımız bizim yükselecek. Türkiye nüfusu yaşlanacak. Bu da doğru olacak. Bu grafiğe bakarak Türkiye nüfusunun gelecekle ilgili tahminleriyle ilgili verilen 3 özelliği de ulaşabiliriz. Bundan dolayı sorumuzun cevabı E seçeneği olacak. 11. soruda ise yukarıda özellikleri verilen geçici yerleşme aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Ülkemizdeki geçici kırsal yerleşmelerden biri de yaylacılık faaliyetleriyle bağlantılı olan, yaylaya çıkmadan önce ve yaylacılık faaliyeti dönüşünde kullanılan Kuzey Anadolu Dağları ve Toros Dağları'nda belirli bir yükselti basamağında yer alan geçici yerleşme türüdür denilmiş. Arkadaşlar özellikleri verilen geçici yerleşme türümüz A seçeneğindeki güzde yerleşmeleridir. Güzde yerleşmeleri yaylacılık faaliyetleriyle birlikte ortaya çıkmıştır. Yaylalara çıkmadan önce ve yaylacılık faaliyeti sonunda dönüşte kullanılan geçici kırsal yerleşmeleridir arkadaşlar. Yaylacılık faaliyetlerinin bulunduğu yerde karşımıza çıkan bir kırsal yerleşmedir. Bundan dolayı sorumuzun cevabı A seçeneği olacak bu soruda arkadaşlar. Dam, oba ve ağıl da hayvancılık faaliyetleri için kullanılan geçici kırsal yerleşmeleridir. Dalyan ise balıkçılık faaliyetleri için kullanılan geçici kırsal yerleşme örneğidir. 12. soruya baktığımız zaman Türkiye'nin ekonomik faaliyetlerine ilişkin aşağıda verilen özelliklerinden hangisi üzerinde topografik koşulların etkisinden söz edilemez deniliyor. Topografik koşullar dediğimiz arkadaşlar yer şekilleri özellikleridir. A seçeneğinde Saklıkent, Uludağ ve Erciyes'te kış turizm merkezlerinin bulunması denilir. Şimdi kış turizm merkezleri, diğer bir ifadeyle kayak turizm merkezleri arkadaşlar ülkemizin belirli dağlarında gelişmiştir. Bunun da temel sebebi bu dağlarımızın yükseltisinin fazla olması. Bunun dışında kar yağışının ve karın yerde kalma süresinin uzun olması bunda etkilidir. Saklıkent, Uludağ, Erciyes'te kış turizm merkezlerinin ortaya çıkmasında topografik faktörlerin etkisi söz konusu olmuştur arkadaşlar. B seçeneğinde Rize ve çevresinde yayla turizm faaliyetlerinin gelişmiş olması denilmiş. Rize ve çevresinde Doğu Karadeniz dağlarının yüksek kesimlerinde yayla yerleşmeleri vardı. Bunlar birer geçici kırsal yerleşmeydi. Son zamanlarda turizm amaçlı kullanılıyor ve buna bağlı olarak da yayla turizmi ortaya çıkmıştı. Bu yaylalarda dağların yüksek kesimlerinde orman üst sınırının da yükseğinde olan bir yerdi. Yaylaların ortaya çıkmasında da topografik koşullar etkili olmuştur arkadaşlar. C seçeneğinde Kastamonu ve Sinop'ta tarımsal faaliyetlerde makineleşmenin gelişmemesi denilmiş. Ülkemizde tarımsal faaliyetler içerisinde bazı yerlerde istenilen makineleşme düzeyi gelişmemiştir arkadaşlar. Bunun da temel sebebi ülkemizin bazı yerlerinde topografik koşulların eğimli, engebeli, dağlık olmasıdır. Kastamonu ve Sinop'ta Batı Karadeniz'de dağlık, eğimli, engebeli bir bölgemiz olduğu için burada yer şekillerinin etkisine bağlı olarak da tarımda makineleşme gelişmemiştir. Bunun da temel sebebi topografik koşullardır. D seçeneğinde ise lignit kömürü havzalarının geniş yer kaplaması denilmiş. Lignit kömürü arkadaşlar 3. jeolojik zaman olan tersiyer dönemde oluşmuştu. Ülkemiz arazileri içerisinde de tersiyer döneminde oluşmuş olan araziler geniş yer kaplıyordu. Buna bağlı olarak da ülkemizin farklı farklı bölgelerinde lignit kömürü yatakları meydana gelmişti. Lignit kömürünün ülkemizde geniş yer kaplaması üzerinde topografik koşullar değil, jeolojik oluşum, jeolojik yapı etkili olmuştur arkadaşlar. E seçeneğinde ise Antalya ve Mersin'de kıl keçisi yetiştiricinin yapılması denilmiş. Kıl keçisi özellikle dağlık, eğimli, engebeli bölgelere uyum sağlamış bir hayvandı. Özellikle Antalya ve Mersin'de Toros Dağları'nda kıl keçisi yetiştiriciliği yoğun bir şekilde yapılıyordu. Kıl keçisinin bu illerde yoğun olarak yapılması üzerinde bu illerin topografik koşulları, yer şekillerinin eğimli, engebeli olması etkili olmuştur arkadaşlar. Bu soruda yanlış olan cevabımız D seçeneği olacak. D seçeneğinde lignit kömür havzalarının ülkemizde geniş yer kaplaması üzerinde topografik koşullar, diğer bir ifadeyle yer şekilleri değil, jeolojik oluşum, jeolojik yapı etkili olmuştur. 13. sorumuzda ise Türkiye'de hayvansal üretimde yıllara göre büyük değişimler görülmektedir. Bu durumun temel nedeni hayvancılık faaliyetlerinin doğal koşulların etkisine bağlı olarak yapılmasıdır. Ancak son yıllarda hayvancılık faaliyetleri üzerinde doğal koşulların etkisinin önemli ölçüde azaldığı söylenebilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde doğal koşulların etkisinin daha az olduğu söylenebilir denilmiş. Seçeneklere baktığımız zaman Muğla çevresinde arıcılık denilmiş. Arıcılık faaliyetleri arkadaşlar tamamen doğal koşullara bağımlı olarak yapılır. Arıcılık için özellikle bitki örtüsünün gür ve çeşitli olması gerekiyor. Çiçekli bitkilerin geniş yer kaplaması gerekiyor. Bundan dolayı da arıcılık faaliyetleri tamamen doğal koşullara bağlı olarak gerçekleşir arkadaşlar. B seçeneğinde Sinop çevresinde balıkçılık denilmiş. Balıkçılık faaliyetleri de aynı şekilde doğal koşulların etkisi altındadır. C seçeneğinde Toroslardaki kıl keçisi yetiştiriciliği denilmiş. Kıl keçisi özellikle dağlık, eğimli, engebeli bölgelere uyum sağlamış olan bir hayvandır. Maki de kıl keçisinin doğal beslenme örtüsünü oluşturuyor. Toroslarda kıl keçisi yetiştiriciliği tamamen doğal çevre faktörüne bağlı olarak gerçekleşir arkadaşlar. D seçeneğinde İzmir çevresinde besi ahır hayvancılığı denilmiş. Besi ahır hayvancılığı arkadaşlar kapalı ortamlarda yapılan bir hayvancılık faaliyetidir. Modern yöntemlerle gerçekleşir ve besi ahır hayvancılığında doğal koşulların etkisi yoktur arkadaşlar. Büyükbaş hayvanlar için uzun boylu çayır örtüsüne burada gerekmez. Hayvan tamamen suni yemlerle beslendiği için yıl boyunca kapalı modern hayvan çiftliklerinde beslenir. Bundan dolayı besi ahır hayvancılığında doğal koşulların etkisi Yoktur arkadaşlar. E seçeneğinde Kars çevresinde büyükbaş hayvancılık denilmiş. Erzurum, Kars, Ardahan çevresi çayır dediğimiz uzun boylu ot topluluklarının görüldüğü yerlerdi. Bu çayırların olduğu yerlerde arkadaşlar mera alanlarını oluşturuyordu. Buna bağlı olarak da ülkemizin kuzeydoğusunda Erzurum, Kars, Ardahan platolarında mera, otlak hayvancılığı ön plana çıkmıştı ve bu mera hayvancılığı da doğal koşullara bağlı olarak gerçekleşir arkadaşlar. Yağışlar fazla olursa çayır örtüsü de daha gür olacak. Buna bağlı olarak da hayvan daha fazla beslenecek, daha fazla et ve süt verimi olacak. Tamamen doğal koşullara bağlı olarak gerçekleşir. Ancak ülkemizde besi ahır hayvancılığı ve kümes hayvancılığı arkadaşlar iklim, bitki örtüsü, yer şekillerinden etkilenmez. Doğal koşullardan etkilenmez bu hayvancılık faaliyetleri. Bu iki hayvancılık faaliyetleri doğal koşulların etkisinin en az olduğu hayvancılık faaliyetleridir arkadaşlar. Bu soruda doğru cevabımız D seçeneği olacak. 14. soruda ise ülkemizde elektrik enerjisi üretiminde yararlanılan termik santrallerimizden hangisi kullandığı enerji kaynağının çıkarım yerinde kurulmuştur denilmiş. A seçeneğinde Bandırma. Bandırma'daki termik santral arkadaşlar doğalgaz ile çalışmaktadır. B seçeneğinde Sugözü denilmiş. Sugözü Adana'da bulunuyor arkadaşlar. Taş kömürü ile çalışan bir santralimizdir. C seçeneğinde Ambarlı denilmiş. Ambarlı arkadaşlar İstanbul'da bulunuyor. Doğalgaz ile çalışan termik santralimizdir. D seçeneğinde Aliağa denilmiş. Aliağa İzmir'de bulunuyor arkadaşlar. Burada hem petrol rafinerisi var hem de doğalgaz ile çalışan termik santralimiz bulunuyor. Burada bulunan termik santralimiz doğalgaz ile çalışmaktadır. E seçeneğinde Çatalağzı denilmiş. Çatalağzı Zonguldak'ta bulunuyor ve taş kömürü ile çalışıyor arkadaşlar. Bize soruda bu santrallerimizden hangisi kullandığı enerji kaynağının çıkarım yerinde kurulmuştur denilmiş. Arkadaşlar bu soruda cevabımız E seçeneği olacak. Zonguldak'ta bulunan Çatalağzı termik santrali yine Zonguldak'ta çıkarılan taş kömürü ile çalışmaktadır. Diğer verilen santrallerimiz ise arkadaşlar kullandığı enerji kaynağının çıkarım yerinde kurulmamıştır arkadaşlar. 15. soruda ise yukarıda bazı özellikleri verilen yeraltı kaynağı aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Lifli bir yapıya sahiptir. Isıya dayanıklı ürünlerin üretiminde kullanılır. İtfaiye elbiseleri, çatı malzemeleri gibi alanlarda kullanılır. Eskişehir, İskenderun, Muğla, İzmir önemli yataklara sahiptir denilmiş. Arkadaşlar özellikleri verilen madenimiz asbest madenidir arkadaşlar. Asbest madeni. Asbest madeni arkadaşlar itfaiye elbiseleri, çatı malzemeleri gibi ısıya dayanıklı ürünlerin üretiminde kullanılan lifli bir yapıya sahip olan bir madenimizdir. B seçeneğinde trona denilmiş. Trona arkadaşlar diğer adıyla soda külüdür. Ankara Beypazarı'nda çıkarılır. C seçeneğinde krom denilmiş. Krom da demir çelik sanayisinde kullanılan bir madendir arkadaşlar. Özellikle ülkemizde Bayburt Koptağı, Elazığ Guleman, Eskişehir Mihalıççık, Muğla Fethiye bu çevrede çıkarılmaktaydı. D seçeneğinde barit denilmiş arkadaşlar. Barit de ülkemizde Antalya'nın Gazipaşa ve Alanya ilçeleriyle Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçelerinde çıkarılıyordu. Manganez ise ülkemizde en önemli manganez yatakları da Denizli Tavas'ta bulunmaktaydı arkadaşlar. Bundan dolayı sorumuzun cevabı A seçeneği asbest olacak. 16. soruda ise aşağıdaki sanayi tesislerinden hangisinin kuruluş yerinin belirlenmesinde ulaşımın etkisi daha belirleyici olmuştur denilmiş. Ulaşımın etkisi deniliyorsa arkadaşlar biz burada direkt liman arayacağız. A seçeneğinde Zonguldak'ta demir çelik fabrikalarının kurulması denilmiş. Arkadaşlar Zonguldak Ereğli'de bir de Karabük'te demir çelik fabrikaları vardı. Ereğli ve Karabük'te demir çelik fabrikalarının kurulmasının birincil sebebi arkadaşlar enerji kaynağına yakınlıktır. Çünkü demir çelik fabrikalarında enerji kaynağı olarak taş kömürüne ihtiyaç var. Zonguldak ve çevresi de ülkemizdeki taş Kömür yataklarının bulunduğu yerde. Bundan dolayı Karabük ve Ereğli'de demir çelik fabrikaları kurulmuştu. Enerji kaynağına yakınlıktan dolayı. B seçeneğinde Samsun'da şeker fabrikası kurulması denilmiş. Arkadaşlar Samsun'da şeker fabrikasının kurulmasının temel sebebi ham maddeye yakınlıktır. Çünkü şeker fabrikaları arkadaşlar ham maddeye yakın olarak kurulur. Çünkü şeker pancarı hemen işlenmesi gereken bir tarım ürünüdür. Başka yere taşındığı zaman kısa sürede bozulabilen bir tarım ürünü olduğu için başka yere taşınamaz. Bundan dolayı şeker fabrikaları şeker pancarı üretiminin yapıldığı yerlerde kurulmuştur arkadaşlar. C seçeneğinde Batman Raman'da petrol rafinerisinin kurulması denilmiş. Batman arkadaşlar ülkemizde petrolün ilk çıkarıldığı yerdi. Burada aynı zamanda petrol işleme tesisi olan petrol rafinerisi kurulmuştu. Burada petrol rafinerisinin kurulmasının temel sebebi yine ham maddeye yakınlıktır arkadaşlar. D seçeneğinde ise rüzgar santrallerinin Ege kıyılarında yoğunlaşması denilmiş. Ülkemizde rüzgar santralleri rüzgar enerji potansiyelinin yüksek olduğu Ege kıyılarında yoğunlaşmıştır arkadaşlar. Bunun da temel sebebi burada enerji kaynağına yakınlık, ham maddeye yakınlık diyebiliriz. E seçeneğinde ise İskenderun'da demir çelik fabrikalarının kurulması denilmiş. İskenderun Hatay'ın bir ilçesidir. Akdeniz kıyısında bulunur arkadaşlar. Burada demir çelik fabrikasının kurulmasının temel sebebi İskenderun'un limana sahip olmasıdır ve bu limanın kara ve demiryolu ağının gelişmiş olması, hinterlandın geniş olması etkili olmuştur. Bundan dolayı İskenderun'da demir çelik fabrikasının kurulması üzerinde arkadaşlar ulaşım belirleyici faktör olmuştur. Sorumuzun cevabı E seçeneği olacak. 17. soruda ise haritada taralı olarak verilen alanlarda aşağıdaki turizm merkezlerinden hangisi bulunmaz denilmiş. A seçeneğinde Aspentos Tiyatrosu denilmiş. Aspentos Tiyatrosu arkadaşlar Antalya'da bulunmaktadır. Antalya'nın Serik ilçesinde bulunur arkadaşlar. Özellikle şurada bulunur arkadaşlar. B seçeneğinde Sümela Manastırı denilmiş. Sümela Manastırı Trabzon'un Maçka ilçesinde bulunuyor. Sümela Manastırı'nın bulunduğu yer aynı zamanda bir milli parktır. Trabzon'da bulunan Altındere Milli Parkı içerisinde bulunur arkadaşlar. Trabzon'da bulunuyor Sümela Manastırı. Bu da doğru olacak. C seçeneğinde Nemrut heykelleri denilmiş. Nemrut Dağı arkadaşlar ülkemizde iki tane vardı. Bir Bitlis'te bulunan volkanik bir dağımız olan Nemrut Dağı var. Bir de turizm konusunda karşımıza çıkacak olan Nemrut Dağı var. Bu dağımız da nerede bulunuyordu? Adıyaman ilinde bulunuyordu arkadaşlar. Özellikle burada Nemrut Dağı'nın yüksek kesimlerinde Komagene Krallığı döneminden kalmış olan heykeller bulunuyordu. Burası aynı zamanda UNESCO Dünya Miras Listesi içerisinde bulunan önemli bir kültürel varlığımızdır. Burada da Nemrut heykelleri bulunuyor arkadaşlar. D seçeneğinde Afrodisias Antik Kenti denilmiş. Afrodisias Antik Kenti arkadaşlar Aydın ilinde bulunmaktadır. Haritada verilen taralı alanlar içerisinde bulunmaz. Aydın ili de şurada bulunuyor arkadaşlar. Aynı zamanda Afrodisias Antik Kenti de UNESCO Dünya Miras Listesi'nde bulunuyor. E seçeneğinde ise Side Antik Kenti denilmiş. Side arkadaşlar Antalya'nın Manavgat ilçesine bağlı bir mahalledir. Burada antik kent bulunmaktadır. Haritada taralı olarak verilen alan içerisinde şurada bulunur arkadaşlar. Bu da doğru olacak. Bu soruda taralı alan içerisinde bulunmayan turizm merkezi arkadaşlar D seçeneği Afrodisias Antik Kenti olacak. Son sorumuza geldik arkadaşlar. Avrupa Birliği'ne uyum sürecine bağlı olarak Türkiye'de istatistik Bölge sınıflandırması yapılmıştır. Bu sınıflandırmaya göre Türkiye düzey 1, düzey 2, düzey 3 olmak üzere gruplandırılmıştır. Aşağıdaki illerden hangisi düzey 1 istatistiki bölge içerisinde bulunmaktadır denilir. Şimdi arkadaşlar istatistiki bölge sınıflandırması içerisinde Türkiye 3'e ayrılmıştır. Düzey 1, düzey 2, düzey 3. Düzey 1 bölgeleri 12 tane bulunmaktadır arkadaşlar. Ege, Akdeniz, Orta Anadolu, Batı Anadolu, Batı Karadeniz, Doğu Karadeniz, Kuzeydoğu Anadolu, Orta Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Doğu Marmara, Batı Marmara, bir de İstanbul. Bunlar düzey 1 bölgeleriydi. Düzey 1 bölgeleri de arkadaşlar kendi içinde düzey 2'ye ayrılmıştır. Türkiye'de toplam 26 tane düzey 2 bölgesi bulunmaktadır. Düzey 3 ise arkadaşlar Türkiye'deki tüm illerdir. 81 ilimiz düzey 3 içerisinde bulunmaktadır. Şimdi verilenlere bakarsak İzmir arkadaşlar düzey 2 içerisinde bulunuyor. Aynı zamanda düzey 3 bölgesi içerisinde bulunmaktadır. Düzey 1'de bulunmaz. Ankara'da arkadaşlar düzey 2 ve düzey 3 istatistiki bölge içerisinde bulunmaktadır. İstanbul ise arkadaşlar kendi başına hem düzey 1'de hem düzey 2 hem de düzey 3 istatistiki bölge içerisinde bulunur arkadaşlar. Adana ve Samsun'da sadece düzey 2 ve düzey 3 istatistiki bölge sınıflandırmasında bulunmaktadır. Verilen illerimiz içerisinde İstanbul düzey 1 bölge sınıflandırması içerisinde bulunur arkadaşlar. İstanbul kendi başına bir bölgedir. Hem düzey 1 hem düzey 2 hem de düzey 3 sınıflandırması içerisinde bulunur arkadaşlar İstanbul. Bundan dolayı sorumuzun cevabı C seçeneği olacak. Bu istatistiki bölgelere mutlaka göz atın arkadaşlar. KPSS'de daha önce hiç sorulmadı. 7. denememizi bitirdik arkadaşlar. Kaç doğrunuz var, kaç yanlışınız var? Yorum kısmında mutlaka belirtin. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki deneme çözümümüzde görüşmek üzere. İyi günler, iyi çalışmalar.